Hoş geldiniz efendim.
Biz iki tane Türk kahvaltısı istiyoruz. İki de çay.
Peki efendim.
Sağ ol.
Çok güzel bir yer burası. Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun?
Hiç. Acaba bu da mı bir rüya diye düşündüm sadece. Gittiğinde o kadar çok girdin ki rüyalarıma. O kadar çok kez kavuştuk ki birbirimize o rüyalarda. Belki bu da bir rüya. Birazdan uyanacağım. Sen olmayacaksın. Ben yine yatağımın başucundaki resminle yetineceğim.
Hayır. Bu defa her şey değişecek. Bak, elini tutuyorum işte. Ben buradayım.
Hı, sağ olasın.
Buyurun. Afiyet olsun.
Hı.
Teşekkürler.
Bak, şimdi bunlar Türk kahvaltısı. Balından kaymağına kadar her şey vardır içinde. Dünyanın hiçbir başka memleketinde bulamazsın bunu bak.
Bizde de aynı böyle bir Yunan kahvaltısı var yani.
Yunan kahvaltısı mı?
Evet.
<laughs> Ya var ya, sizin de millet olarak bizden çalmadığınız hiçbir şey kalmamış yani. Ya senin cenaze törenine gittiğimizde Selanik'te gördük. Bizim 500 yıllık İskender döneri meşhur Yunan döneri yapmışlar.
Gyros.
Ne giriyorsun ya? Döner onun adı, döner. Yoğurtlu sos koyunca da İskender oluyor. Allah bilir siz ona da yoğurtlu Alexander diyorsunuzdur.
Yoğurtlu Alexander mı?
Evet.
Siz de Yunan kahvesine Türk kahvesi diyorsunuz.
Ne? Ne? Yunan kahvesi.
Evet.
Yunan kahvesi.
Evet.
<laughs> Yunan kahvesi.
Evet.
Bizim cezveyle yapılan.
Evet.
Fincana koyulan.
Evet.
Köpüklü. Hani böyle kız istemeye giderken falan ikram edilen.
Hı hı.
Bin yıllık Türk kahvesi Yunan kahvesi mi oldu şimdi?
Evet.
Allah Allah.
Seninle tartışmayı bile özlemişim.
Ya biz eskiden de böyle ne Türk malıydı ne Yunan malıydı diye tartışırdık değil mi? Aman. Ayrıca ne fark ediyor ki? Hangisi Türk kahvesi, hangisi Yunan kahvesi? Ya bu kahve Brezilya'dan gelmiyor mu? İthal, ha?
<laughs> Doğru doğru.
Ya ben de en çok seni gülümsemeni özlemişim. Hı. Hı. Biber yer misin?
Biber mi?
He. 7.65 bunun adı.
Kahvaltıda biber olur mu?
Asıl kahvaltıda biber olur. Bizim Adana'nın bütün olayı budur. Ama bu bibere de meşhur Yunan biberi derseniz vallahi külahları değişiriz bak.
Yok tamam. Adana biberi bu.
Hı, herhalde.
Maria! Yan! Gel gel gel! Koş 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 koş! Atla bin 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 bin! Ey kapalı!
Gelin.